Merhabalar. Ee, bizim bu yoldaki ilerleyişimiz ve mottomuz pratik, hızlı ve e, hayat boyu işinize yarayacak tarifler. Çok yüksek kalorili tarifler değil. Bugün yine onlardan bir tanesi. E, çok güzel bir tatlı yapacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. üç yemek kaşığı kaju, bir kase kadar yulaf, e, yarım kase kadar vişne ve birazcık da bal kullanacağım. Onu göz kararı atıyorum ama genelde bir, tat, bir yemek kaşığından fazla da bal kullanmayacağım. Öncelikle yulafı rondonun dibine boşaltıyoruz birazcık. Evet, hepsini kullanmayacağım. Bir bölümünü kullandım. Şimdi kajularımızı atıyoruz içine. Ve benim Instagram hesabımda dediğim gibi rondo ile dırt yapacağız ve tatlımızı hazırlayacağız. Araya cevizler gitmeye çalışıyor ama bu tatlıda ceviz yok tabii. Ceviz kullanmıyoruz. Evet. Şimdi kalan vişnelerimizi kaşık yardımıyla şöyle içine doğru koyalım. Yulafı biliyorsunuz ki yulaf bileşik bir karbonhidrat. Ee, ve sizi uzun süre tok tutabiliyor. Üstüne birazcık da bal koyuyorum. Balın kapağını açmazsan balı koyamazsın. Şöyle. Ben alıştığım için artık bir tatlı kaşığı kadar, bir yemek kaşığı kadar gelen kararı biliyorum. Gel bakalım rondo kardeşim. Aslında bunu sadece tatlı olarak düşünmeyin. Aynı zamanda sağlıklı bir sabah kahvaltısı olarak da düşünebilirsiniz. Kaşığımızı aldık. Cam kasemizin içine yavaşça boşaltıyoruz.
Tabii bunun da hepsini yemiyoruz. Yarısı kadar bizim ihtiyacımızı karşılayacaktır. Evet. Bu tarifimiz de bitti. Dediğim gibi bizim tariflerimiz her zaman daha hızlı, pratik ve herkesin hazırlayabileceği, önemli olan bu. Gurme işler yapmıyoruz. Herkesin işine yarayabilecek pratik tarifler hazırlıyoruz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.